Evet arkadaşlar, işte Thongsala'dan Chaloklam plajına gidiyoruz. Ee, bu yola bu yola girdik. Chaloklam'a giden. Tabelada on kilometre olduğundan bahsediyor. Hemen hemen bir on beş dakikada gideriz herhalde. Hadi bir bismillah başladık.
Bence de.
Aa, parkları var mı ona bakıyorum, güneşlere kalmasın.
Ha? Gidelim mi ister misin?
Sen deyin bakalım. Evet, Chaloklam plajına geldik.
Şöyle.
Yani beklediğimden de daha düşük. Yani on dakika gibi bir sürede.
Şurası da olur bak.
Merhaba arkadaşlar. İşte plajda güzel bir vakit geçirdik. Bazı bilgileri sizle paylaşmak istiyorum. Ee, Chaloklam plajı olarak geçiyor. Ee, adanın kuzey batısında bulunuyor. Ee, merkezden yaklaşık bir yarım saatlik bir yol mesafesi var hemen hemen. E, tabii bizim gibi Adrim'den gelirseniz de veya aşağı yukarı bir kırk dakika civarında bir yolculuk yapmanız lazım. Tabii kullandığınız motora göre değişir. Ee, Chaloklam dediğim gibi kuzeybatı sahilinde bulunan güzel bir plaj. Ee, içerisinde çeşitli bungalovların, resortların ve e, kiralık evlerin bulunduğu bir bölge. Ağırlıklı burada Ruslar bulunuyor. Yani iki senedir gördüm. Rus ailelerin burada uzun vadeli konakladıkları. Tabii kafa dinlemek isteyenler, hani daha böyle relax plaj keyfi yapmak isteyenler bu plajı tercih ediyorlar. Ve çoğunlukla çocuklu aileler. Çevrede de birçok çocuk var. Bu şekilde görüldüğü üzere öyle göstereyim. Adanın e, burasında bir iskele kısmı var. E, buradan da yolcu aktarımları yapılıyor. E, ayrıca burası adanın Bottle Beach denilen şnorkeling yapıldığı plaja e, deniz yoluyla ulaşım sağlanan da bir nokta. Yani şnorkeling sevenler e, bu plaja gelmek zorunda ve buradan tekneler aracılığıyla e, bu koya gitmek, yani gidebilirler. E, diğer taraftan adanın Şu kısmı, yani plajın şu kısmı da Malibu Beach olarak biliniyor. Orası da farklı, e, böyle ağaçların ormanın içerisinden çıkan bir yapıya sahip. Pek fazla bir yerleşim bulunmuyor bölgede. Orası da denize girmek için ideal bir bölge. E, ve adanın e, kuzeyinden, e, batısındaki ilk bu duraktan aşağı Hadir'ine kadar onlarca plaj var. E, bölge olarak da en çok tercih edilen plajlar burada. Konaklamada batı sahilinde, doğu sahilinde de Tansadet, Tan, e, Tansadet, Nai ve Yay plajları var. E, bu şekilde yani adaya eğer yolunuz düşerse mutlaka buraya gelin. Eğer daha böyle bir relax bir tatil düşünüyorsanız, kafa dinlemek istiyorsanız, denizin, kumun, güneşin tadını çıkartmak istiyorsanız bu plajı tercih edebilirsiniz. Veya bizim gibi yani hem eğlencenin içinde olalım, altımızda motor varsa her yere de gidebiliriz diye düşünürseniz de Haad Rin tarafında kalabilirsiniz veya Bantay tarafında da kalabilirsiniz. Araç kullanmak istemiyorsanız Kongsala ideal konaklama bölgesi. Ee, diyeceğim bu kadar. Ada hakkında e, kısa kısa bilgiler vermeye çalışıyorum. Merak ettiğiniz konuları e, Tayland V I P Facebook sayfamızdan veya YouTube kanalımızdaki e, yorum bölümünden sorabilirsiniz. Bizlere iletebilirsiniz. Her türlü sorunuza cevap vereceğiz. Evet, burada gördük. Bir postada denize girdik. Deniz harika, pırıl pırıl ve serinletiyor. Yani böyle sıcak bir iklimde serin bir deniz bulmak çok zor. İşte Nurcan tadını çıkartmakla meşgul. Sigarasını da yakmış. Oh, gel keyfim gel. Keyifler Nurcan'da. Nasıl gidiyor hayat?
Bak sütümü de aldım.
Annen sütünü içmeden denize girme mi dedi sana?
Aynen.
<laughs>
Bundan sonra kumsalda bira içtiğini görmeyeceğim dedi. Bak.
Evet, yani zaten akşamları yardırıyoruz. Bir de gece görse.
Yok yok, ben gündüz içmeden olmaz.
Yani <laughs> harika bir gün. İşte manzara, deniz, ortam bu şekilde, kokonatlar, tropik ağaçlar. Sakin olduğu için rahat, huzur dolu bir yer.
Kamışla sırtıma tutuyor. Gördün mü?
Aynen, bu arada bayağı da karardın yani sen. Evet, es, esmerdin. Şimdi oldun kara bomba olacaksın yakında.
Ama
<laughs>
bak benim kayığımı çektin mi?
Ha? Evet, bu da bizim kayık. Aynı bizim çocukluğumuzda yaptığımız teneke kayıklara benziyor ya, tekne.
Balık etrafından ayrılmıyor.
Hı, belki bir şey var can diye. Hı, güzel.
Wow. Çek bakalım sütünü. Hop. Yarasın. İşte böyle. Yani buranın güzelliklerini anlatmaya doyamıyoruz. Ayrıyetten anlatmakla da bitmez. Görüp yaşamanız lazım. Harika bir yer çünkü burası. Yaşanacak güzel bir ada. Tayland'ın en güzel adası. Bak. Evet, Nurcan'ın sudaki keyfi. Okyanusun e, turkuaz sularına kendini bırakmış, tadını çıkartıyor.
Aşk olsun.
Yakalandım. <laughs>
Ah, meditasyon yapıyordum <laughs> suyun içinde.
Ay, çok güzel bir, güzel bir deniz, güzel bir ortam. Wow, tekte geçti.
Nazar değdirdin ya.
Relax bozuldu. <laughs> Evet.
Evet.
Evet, biraz da denize girelim bakalım. Harika bir deniz. Suyun dibini görüyoruz. Adanın en güzel denize girebilecek koylarından bir tanesi Çağlaklar. Gel bakalım.
Çocuklarla oynuyoruz işte.
Yani onlar zaten çok mutlu. Baksana çocuk çocuk.
<laughs> Gel.
Değil mi?
Çok tatlı. Hmm.
Evet, harika bir ortamdayız. Yani hakikaten nefis. Tarifi imkansız şeyler. Bu arada ilk defa bir çam ağacını da burada gördüm. Baksana karşıda iki tane çam var.
Oraya serpilmiş onlar. Sen de orada var.
Nasıl bir dikmiş bak, nereden bulmuş dikmiş, hikayesi nedir bilemeyiz ama
Belki bir zamanlar rüzgarların biri tohum getirdi. Orada da olabilir.
çok uzakta yani çam için, ama yetişmiş tabii ki. Bu kokonutlar falan baksana nasıl etrafta. Kokonut ağaçları, değişik tropik ağaçlar. Bir de bizim kuş şaklıyor demin o yandan da.
Evet ya.
<laughs> Evet, çocuklara hakikaten efsane. Koh Phangan cennetten bir köşe, cennet bir ada.
<laughs> O da şov yapıyor bak.
En beğendiğimiz bir yer Tayland'da.
Evet, hep son diyoruz ama e, bu sefer yine <laughs> son diyoruz. Ne olur gelecekte bilmiyoruz tabii ki. Tekrar gelir miyiz buralara? Ama e,
Yoksa sondan bir önceki mi devamlı olarak?
hiç belli olmaz tabii ki. Ne zaman son desek hep e, arkası geliyor.
<laughs> Sondan bir önceki oluyor. Oo, nasıl var ya?
Seneye niyetimiz nasipse Bali ve Filipinler e, niyetimiz bu. Bu yıl motor parkuruyla bayağı bir yol kat ettik. Ve e, finalde işte bu güzel cennet adaya geldik yorgunluğu atmak için. Yani dile kolay. İşte böyle. Anlat anlat. Anlatması doyumsuz bir ada. Koh Phangan. İşte yine böyle bir etrafı döneyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.